Rahman, herkesi ve her şeyi rahmetiyle kuşatan Allah O'dur ki, size Kur'an'ı indirip Resulüyle talim ettirdi, öğretti. O, insanı alakasından ve sevgisinden yarattı. Ona idrak etmeyi, Allah'ın ayetlerini okuyup, anlayıp, üzerinde ahlaka dönüştürmeyi ve anladığını başka insanlara açıklamayı öğretti. Güneş ve ay, onun belirlediği bir hesaba göre hareket etmektedir. Yıldızlar, bitkiler ve ağaçlar hepsi ona secde ederler. Hal böyleyken insanın da Rahman'a secde etmesi ve yaratılışının gereği olarak ona abd olmaya çalışması gerekmez mi?